Sevgilim, seni oraya yalnız göndermem. Ben de geliyorum.
Ay o ne öyle Ferit yani velisiyle gelen öğrenci gibi.
Kusura bakma. Bensiz gidemezsin.
Tamam ama adamla yalnız konuşacağım.
Anlaştık. Ben kapının önünde beklerim. Baktım sen adamı boğuyorsun. İçeriden yardım çığlıkları geliyor. Müdahale ederim. Ne dersin?
Asansörü tutun lütfen.
Yok artık.
Gerçekten yok artık.
Sen beni mi takip ediyorsun?
Kim bu Yasemin? Nereden tanışıyorsunuz?
Tanışmıyoruz Ferit.
Sen benim sevgilimi mi takip ediyorsun kardeşim?
Sevgilin dünyanın kendi etrafında döndüğünü zannediyor sanırım kardeşim. Bu acı haberi ben vermek istemezdim ama dönmüyor.
Ukalalığa gerek yok.
Kaçıncı kat?
14.
Siz kime gelmiştiniz?
Seni ilgilendirmez.
Bak o konuda da sen haklısın. Beni ilgilendirmez.
Bak sen artık fazla oluyorsun ama ha.
Kendi yoluma gittiğim için mi fazla oluyorum? Enteresan.
Bak birader gözüm üstünde, eğer yanlış bir hareketini görürsem...
Ne yaparsın? Kozlarımızı mı paylaşırız yoksa?
Hadi Ferit gidelim. Merhaba.
Merhaba.
Mehmet Musluoğlu ile görüşecektim ben.
Ben de.
Birlikte mi, ayrı ayrı mı?
Bak artık sen fazla olmaya başladın ama.
Mehmet Musluoğlu ile görüşmek istediğim için mi fazla oluyorum bu sefer de? İlginç.
Odası neredeydi?
Kimin?
Mehmet Bey'in kimin olacak?
İsim söylemediğiniz için bilmiyorum. Burada bir sürü oda var.
Fazla uzun sürmez.
Benim de uzun sürmez.
Pardon. Size çay ya da kahve söyleyeyim mi? Beklerken içersiniz.
Bunu nasıl yaparsınız ya? Ne hakla? Ha? Hangi cüretle? Siz kendinizi ne zannediyorsunuz Mehmet Bey?
Yasemin bir sakin ol da ne olduğunu anlayayım önce.
Yok, sakin olamıyor maalesef. Yazılımında yok.
Doğru mu bu?
Hangisi? Ne doğru?
Yaptığınız şey.
Yani annenle konuşmamızı mı soruyorsun? Anlamadım.
Annemin de mi haberi var?
Evet. Dün kendisiyle konuştum bunu.
Annemin kardeşlerimin okul parasını ödediğinizden haberi var. Ve buna bir şey demiyor, öyle mi? Asla inanmam. Yalan söylüyorsunuz.
Sen Handan Hanım'ın kızı mısın?
Ya sen artık bir çıkıp gitsene. Bu kadar cıvıklık senin için de fazla değil mi?
Babamı ziyaret etmemin senin için bu kadar büyük bir sorun olacağını düşünememiştim. Özür dilerim.
Baban mı?
Senin için sakıncası yoksa tabii.
Çınar, siz tanışıyor musunuz?
Pek tanışıyoruz sayılmaz baba. Daha çok hırlaşıyoruz.
Kardeşlerimin okul ücretini siz mi ödediniz Mehmet Bey? Lütfen bana yalan söylemeyin.
Yani okul gizli tutacaktı. Müdür söz vermişti.
Doğru yani.
Eğer biraz sakin olup açıklamama izin verirsen sen de durumu anlayacaksın Yasemin. Ama
Kardeşlerimin okul taksidinden size ne? Siz kimsiniz ya? Bu ne hadsizlik? Babamız öldü diye bize acımak zorunda değilsiniz. Kızınız kardeşlerimle arkadaş olabilir ama bu size bizim hayatımıza burnunuzu sokma hakkını vermez. Ne kadar ödediyseniz kuruşu kuruşuna geri alacaksınız Mehmet Bey. Ama bir daha sakın, sakın böyle bir şeye cüret etmeyin. Anlaşıldı mı? Burada işimiz bitti Ferit, hadi yürü.
Ne oldu, neymiş derdi? Yasemin.
Ateşle oynuyorsun baba.
Yüzünün aldığı hale bakılırsa bursun kaynağı Mehmet Bey değil mi? Yanılmamışız.
Bir de sakin ol, oturup konuşalım diyor. Sanki oturup konuşsak anlayacağım da.
Yasemin, ne olmuş?
Yasemin. Yasemin. Yasemin, beni bir dinler misin?
Laftan anlar mısınız biraz? Konuşmak istemiyor.
Yasemin kendi adına konuşabilir bence delikanlı. Ayrıca bunca katı koşarak inmiş birini dinleyeceksindir diye düşünüyorum.
Ferit, sen arabada bekler misin? Daha fazla gerginlik olmasın lütfen.
Emin misin?
Ben de birazdan gelirim.
Ne Yasemin ne de ailesi yalnız. Bunu aklınızdan çıkartmayın, olur mu? Ben varım.
Oğlunuzun da sizden farkı yok biliyor musunuz? O da sizin gibi her şeyi parayla halledebileceğini zannediyor. Armut dibine düşmüş yani Mehmet Bey.
Siz de fevriliğinizi annenizden almışsınız gördüğüm kadarıyla.
Annemin bu yaptığınızdan haberi olsaydı bu kadar ucuz kurtulamazdınız. Burayı başınıza yıkardı.
Burada çalışmak ister misin Yasemin?
Ne?
Yani biliyorum okulun daha bitmedi ama böyle fırsatlar her zaman insanın ayağına gelmez. Burada çalış.
Anlamadım.
Yani anlamayacak bir şey yok. Sana iş teklif ediyorum.
Ha siz önce benim kardeşlerimin okul parasını ödediniz, şimdi bana iş teklif ediyorsunuz öyle mi? Sırada ne var Mehmet Bey? Siz bizden ne istiyorsunuz? Neyin peşindesiniz siz?